Ne kadar mutluydum yıllar öncesi. Dünyam cehenneme döndü be usta. Yol gözlerdi önce hanı hancısı. Şimdi köşelere sindi be usta. Uğraşıp dururum izlemek için. Gözümün feri de söndü be usta. Direndim kimseyi üzmemek için. Diri diri kabre gömdü be usta. Garibi gördüm yakan yakana. Gözümden akan yaş kandı be usta. Zaman akıp gitmiş döndüm arkama. Mutluluğum sanki dündü be usta. Kusura bakmasın bir Allah kulu. Şaban'ın kanı da dondu be usta. Açık olsun derim herkesin yolu. Bu bir veda şiirim, sondu be usta. Bu bir veda şiirim, sondu be usta.